Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Acemi Anneler dizisinde neler olacak? Jasmine ile Cenk'in arası düzelecek mi? Aysun, Beyza ve Murat'ı ayırabilecek mi? Öncelikle Aysun, Beyza ve Murat'a zarar vermesin, Ecrinden ayrılmasınlar diyorsanız kanalıma abone olun. Şimdi analize geçiyoruz. Jasmine hayatın peşinden koşarken kaza geçirdi. Tabi Jasmine'e bir şey olmayacak. İyice mağdur duruma kendini düşürecek. Kendine geldiğinde Cenk'e duygu sömürüsü yapıp hayatı suçlayacak her zamanki gibi. Tabi hayat hiçbir şey söyleyemeyecek, hiçbir şey kanıtlayamayacak. Jasmine kötülüklerine kaldığı yerden devam edecek. Dolayısıyla Cenk Jasmine'den ayrılamayacak bir süre. Jasmine de bu süreyi çok iyi kullanacak. Dürdane anneyi de yanına alacak. Orhan, Kainat Hanım'ı içinden bulunduğu zor durumdan kurtarmak için kolları sıvadı. Şirketi Hakan'a bırakmaya hiç niyeti yok. Bu yüzden Nil ve Kemal'le güç birliği yapacaklar. Kainat Hanım sağlığına kavuşuncaya kadar durumu idare edecekler. Melahat Hanım Rıza Bey'den şüphelendi. Fakat şüpheleri boşa çıkacak. Beyza kazadan sonra bir türlü toparlanamıyor. Murat yardım etmek için bir şeyler yapmaya çalışacak. Fakat Beyza bu durumu da yanlış anlayıp iyice kızacak, iyice psikolojisini bozacak. Aysun'u da iyice kafaya takacak. Aysun da bu durumu kullanıp kendini mağdur gösterecek. Herkes Beyza'nın iyi olmadığını düşünecek. Bakalım izlerken keyif aldığımız, kendimizden bir şeyler bulduğumuz bu aile dizimizin ilerleyen bölümlerinde neler olacak? Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.